Arkadaşlar hepinize selamlar. 7. sınıf din kültürü branşında 2. üniteyle ilgili çok güzel bir etkinlik çalışmamız var. Toplam 15 tane etkinlik, görmüş olduğunuz bu kavramları ilgili yerlere yerleştirmeye çalışacağız. Bence bu kavramları çok güzel bir şekilde yerleştirdiğimizde 7. sınıf din kültürü 2. ünitedeki hac ibadetiyle ilgili neredeyse bütün kazanımları çok güzel bir şekilde zihnimize yerleştirmiş olacağız. Aynı zamanda NARTEST Yayınları'ndan çıkan 7. sınıf Mod Din Kültürü Soru Bankası kitabımızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü kitabımız yeni nesil beceri temelli sorulardan hazırlanmıştır. Dedikten sonra başlayalım. Şimdi birincisinde imkanı olan Müslümanların yılın belirli günlerinde ibadet niyetiyle ihrama girerek vakfe yapıp Kabe'yi tavaf etmeleri şeklinde gerçekleştirilen bu ibadet nedir? Tabii ki de hac ibadetidir arkadaşlar. Neden umre değil? Çünkü umre arkadaşlar yılın her zamanında yapılabilir. Aynı zamanda umre ibadeti yaparken vakfe yapılmaz. Şu kelimeyi unutmayın. Aşk. Ne demek arkadaşlar? Aşk, Arafat vakfesi, şeytan taşlama ve kurban kesme. Bu üç ibadet sadece hac ibadetinde var, umrede yok. Bir yaptık. 2. Kabe'nin güneydoğu köşesinde bulunan Hacerül Esved'in hizasından başlayarak saat yönünün tersine doğru 7 defa Kabe'nin etrafında ibadet amacıyla dönmek. Arkadaşlar Kabe'nin etrafında yapmış olduğumuz 7 kere dönmeye biz ne diyoruz? Tabii ki de tavaf diyoruz. Peki Kabe'nin etrafında bir kere dönmeye ne diyorduk? Ona da şavt diyorduk. 2'yi de yaptık. 3. Kurban Bayramı'nda kurban kesilen ve şeytan taşlanan yer. Arkadaşlar bu ibadetlerin yapıldığı yer tabii ki de Mina bölgesidir. Mina. 3'ü de yaptık. 4. İhrama giren kişinin Kabe'ye varıncaya kadar yolculuk esnasında yapmış olduğu dua. Arkadaşlar hac ibadeti gerçekleştirirken ihram elbisesini mikat dediğimiz bölgede giyiyoruz ve Kabe'yi görene kadar lebbeyk Allahümme lebbeyk diye başlıyoruz. Hatta arkadaşlar YouTube'dan da bu telbiye duasını açın. Bence bir okurun, bir dinleyin derim. Buna da telbiye duası diyoruz arkadaşlar. Telbiye. 4 de tamam. 5. Haçta Arafat vakfesinden sonra ikinci vakfenin yapıldığı yer. Arkadaşlar hac ibadeti Arafat vakfesi farz olan vakfedir. İkinci vakfenin hükmü de vacip bir vakfedir. Bunun da yapıldığı yer Müzdelife. Müzdelife vakfesi. Müzdelife vakfesi diyelim. 5 de tamam. 6. Allah'a ibadet etmek için yapılan yeryüzündeki ilk mabet. Evet, buna da biz ne diyoruz? Kabe. Aynı zamanda Kabe'nin bir diğer ismi daha vardı. Ona da biz Beytullah diyoruz. Allah'ın evi. Hazreti Adem tarafından ilk kez inşa edilen, daha sonra Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail tarafından temelli üzerinden tekrar inşa edilen yeryüzündeki ilk mabet.
Aynı zamanda namaz ibadetini gerçekleştirirken istikbali kıble şartı, yani Kabe'ye dönme şartı da buydu. Evet, 6'yı da yaptık. 7. Safa ile Merve tepeleri arasında Safa tepesinden başlayarak Merve'ye doğru 4, 3 de geliş olmak üzere toplam 7 kez git gel. Buna da biz ne diyoruz arkadaşlar? Say ibadeti. Aynı zamanda say ibadeti bize Hazreti Hacer'in oğlu İbrahim daha bebek iken oğlu İsmail için su arayışını ve yine aynı şekilde say ibadeti hiçbir zaman Allah'tan ümit kesilmeyeceğini ifade eden bir ibadettir. Müslümanlarca önemli kabul edilen ve Mescid-i Haram'ın bulunduğu yerden çıkan su. Arkadaşlar buna da zemzem diyeceğiz. Aha şurada zemzem. Yine zemzem arkadaşlar Hazreti Hacer'in oğlu İsmail için su aradığında Allah'ın kendisine lütfettiği, ihsan ettiği, ikram ettiği suyun ismidir. Mekke'de bulunan ve Zilhicce'nin 9. günü bir müddet beklemek üzere tüm hacı adayların toplandığı, aynı zamanda haccın farzlarından birisi olan Arafat bölgesindeki vakfe. Buna da Arafat bölgesi diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bize alanı sormuş. Kabe'nin 200 metre güneydoğusunda ve bugünkü Mescid-i Haram sınırları içinde kalan iki tepeden birisi. Arkadaşlar bir dakika. Bunu da size bırakıyorum. Bakalım videomuzu izliyor musunuz? Ne olur hocam 10. yere şu kavram gelecek. Zaten kavramın bir tanesi kalacak. Diğerlerini işaretlemeyeyim ben. Kabe'nin bir köşesinde bulunan siyah renkli taş aynı zamanda cennetten indirildiğine dair söylenen o taş arkadaşlar Hacerül Esved. Hacerül Esved. Zaten Arapçada esved siyah demek, hacer taş demek, siyah taş. Peygamberimizin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğmuş olduğu şehir Mekke'de doğmuştur. Peygamberimizin kabrinin bulunduğu şehir Medine şehridir. Hatta Peygamberimizin kabri için kullanılan bir kavram daha vardı. Ravza-i Mutahhara, tertemiz bahçe demek. Peygamber Efendimizin kabri için kullanılır. Buna dikkat, sınavlarda çıkar. Hac sırasında Arafat ve Müzdelife'de belli bir süre beklemek. Bekleme olayına biz vakfe diyoruz arkadaşlar. Arapçada vakfe durmak, beklemek gibi anlamları gelir. Hac ibadetini yapmak için, daha doğrusu hac ya da umre ibadeti yapmak için Müslümanların giymiş olduğu elbiseye, özel elbiseye ihram diyoruz. Yine ekstra bir bilgi daha. İhram elbisesi giyildikten sonra gündelik hayatta yaptığımız bir takım helal işler bu ibadet, hac ve umre ibadeti tamamlanana kadar yasaklanır. Biz buna aynı zamanda ihram yasakları da diyoruz arkadaşlar.
Burada mesela değinilmeyen hacla ilgili bazı konular var mı diye düşünüyorum. Mesela tıraş kavramı var. Ne demek arkadaşlar tıraş? Hac ya da umre ibadeti yapan bir kimsenin bütün eylemler bittikten sonra saçlarını kesmesidir. Aynı zamanda ihram yasaklarının bittiğini ifade eder. Yine arkadaşlar tıraş kişinin günahlardan arınması şeklinde bir ifadeyi, anlamı da içerir. Hadi 10. soruyu da ben ekleyeyim arkadaşlar. Safa Tepesi olacak. Safa Tepesi. Evet, bence güzel bir videoydu. Güzel bir konu özeti oldu. 15 tane mükemmel kavram var. Videomuzu beğenir, yorum yapar, görüşlerinizi ifade ederseniz çok sevinirim. Nartest Yayınları'ndan çıkarmış olduğumuz 7. sınıf Mod Din Kültürü Soru Bankası kitabımızı da bu videomuzun açıklama kısmına koyacağım. Umarım faydalı olur. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.